Resimde gördüğünüz bu canlıyı tanıdınız mı? Korkmanıza gerek yok. Hemen hemen her gün karşılaştığımız bir canlı. Çalışkanlığıyla biliyoruz onu. Evet, karınca. Elektron mikroskop ile çekilmiş hali. Karınca tüm böcekler arasındaki en büyük beyine sahiptir. Bir karıncanın beyninde yaklaşık iki yüz elli bin beyin hücresi bulunur. Aynı zamanda bugün yaşayan tüm karıncaların toplam ağırlığı, yaşayan tüm insanların ağırlığından fazladır. Biz insanoğlu sadece kendimizi büyük ve üstün gördüğümüz için diğer canlıları tanımak istemiyoruz. Peki, sandığımız kadar üstün müyüz? Şimdi arkanıza yaslanın, sevdiklerinizle vedalaşın. Çok uzun bir yolculuğa çıkalım sizinle. Himalayalar üzerinden yolculuğumuza başladık. Ufukta Asya steplerine son kez bir bakalım. Yavaşça yükseliyoruz şimdi. Gündüz vakti uzayın derinliklerine doğru ilerliyoruz. Dünyamızdan koptuk. Yavaşça güneş sisteminin içinde yolculuğumuza devam ediyoruz. Şu anda uydularımızın dünya etrafındaki yörüngelerine bakıyoruz. Dünyanın yörüngesi ise upuzun bir çizgi halinde. Ve şimdi tanıdıkla karşılaşıyoruz. Dünyanın uzağından güneşe bakıyoruz şimdi. Işık hızıyla tam bir saatlik mesafedeyiz. Şimdi güneş sistemine bakıyoruz. Dünya, Mars, Venüs, bütün gezegenlerin yörüngelerinde görüyoruz. Işık hızıyla tam bir günlük mesafedeyiz şu an. Bir ışık yılı uzaklıktayız.
Güneşin parlaklığını bir ışık yılı uzaklıktan hala görebiliyoruz. İşte gittikçe uzaklaştı. Evet, şimdi arkamızda koca Samanyolu galaksisini geride bıraktık. Gittikçe uzaklaşıyoruz. İşte şimdi galaksilere vardık. Gidebileceğimiz en uzak yerdeyiz şu an. Kainatın sonuna, Kuvazar kalabalığına bakıyoruz şimdi. Şimdi geriye doğru bir dönelim bakalım. Bu kadar uzaklıkta insan çok korkuyor. O kadar uzaklıktayız ki bir ömürün yetmeyeceği bir yerdeyiz. Sevdiklerimize geri dönelim. Şu anda güneş sisteminin içine doğru ilerliyoruz. Ve dünyamıza gittikçe yaklaşıyoruz. Ve sevdiklerimize kavuşmanın hayaliyle hızla devam ediyoruz. Artık eve dönüyoruz. Yavaşça yaklaşıyoruz. Dünyadaki problemlerimizin, büyüttüklerimizin hiç de o kadar önemli olmadığını bir kez daha anlamıştıktır umarım.